Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir motif çalışması yapacağız. E, motifler gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı. İstediğiniz her yerde yine kullanabilirsiniz. Bununla her şey yapabilirsiniz. Battaniye, koltuk şalı, e, hırka vesaire, aklınıza ne gelirse her türlü her şeyde değerlendirebilirsiniz. Hatta kalın iple yapıp bunu şu şekilde uç uca ekleyerek kendinize güzel bir atkı bile yapabilirsiniz. Ee, ben bunları müşterimin isteği üzerine bu şekilde altı tane hazırlamam gerekiyordu. Ben de beş tanesini yaptım. Birini neden sizlerle birlikte yapmayalım dedim. Böylece hem öğrenmiş oluruz hem de güzel bir e, motif öğrenip istediğimiz her şeyde kullanabiliriz diye düşündüm. Şimdi iplere gelecek olursak, e, ben bunun kullanacağı projeye göre benim merserize ip kullanmam gerekti ve ben de bunlarda Anchor Fantastic kullandım. E, bu benim kullanacağım şeye göre merserize olması gerekiyordu ama dediğim gibi siz istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Kullanacağınız ürüne göre de ip e, kalınlığını, inceliğini, dokusunu seçebilirsiniz. Evet, tığ olarak da ben e, bu iplere iki buçuk numara tığ kullandım. Siz de yine kullandığınız ipin kalınlığına göre e, tığ numaranızı seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, fazla sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Hepimize şimdiden kolay gelsin. Keyifli güzel bir çalışma olsun inşallah. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı artık bilmeyenimiz yok. Hemen şu şekilde şöyle orta parmağımdan ipi dolayarak tığımı takıyorum. üç adet pardon dört adet zincirimi çektim. Üzerine aldım ve içine normal ikili trabzan yaptım. Şöyle halkamı çekiyorum ve küçültüyorum. Yine bir adet zincir çektim. Yine e, aynı yuvaya ikili trabzan yaptım. Bir adet zincir, ikili trabzan, bir adet zincir, ikili trabzan. İpimi biraz daha çekelim, daha kolay olsun. Yine bir adet zincir ve ikili trabzan. Şimdi arkadaşlar bu işlemi e, şu ilk çektiğimiz zincir ile birlikte on altı adet olana kadar yapalım ve gelelim.
Evet, on altı adet yuvamız olacak şekilde bakın şu zincirin arasındakini de sayıyoruz. Yani şu bir diye başlıyoruz. iki, üç, dört, beş bu şekilde on altı tane olana kadar on beşi yapıyoruz. on altıncıyı şöyle zincir çektim. Bu da bizim on altıncı olacak. Şurada ilk çektiğimiz hani dört tane zincir vardı ya. O zincirin birini atlıyoruz. Hemen yanındakine, o kadar sıkı yapmışsın ki ben bile, evet. Ee, bir zincir atlayıp hemen yanındakine battık ve kaydırma tekniğiyle kapattık. Şimdi burada üç adet zincir çekeceğiz. Bu ipi de yine arkadan yürüteceğiz. Bu arada arkadaşlar sihirli halka yapamayanlar beş zincir çekebilir şu orta noktada. üç tane zincir çekeceğiz ama şöyle seyrek seyrek çekeceğiz. Bakın bir direği at, üç zincirimizi çektik. Bir direği atlıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa şu iple birlikte batıyoruz sık iğne olarak. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle daha kolay olacak göstermem. Şöyle hemen yanındaki boşluğa battım. Yine bir zincir çek, üç zincir çektim. Yanındaki yuvaya arkadan da ipimi bu şekilde yürütüyorum. Hem sağlam olur hem de görüntü kirliliği olmamış olur. Evet. Daha sonra ipimizi belli bir noktadan sonra kesebiliriz bunu. Yine üç zincir, e, zincirlerimizi sık, pardon seyrek çekelim. Eğer eliniz çok sıksa siz burada dört zincir çekebilirsiniz. Bu sırayı arkadaşlar buraya kadar aynı şekilde üç zincir çekip e, boşluğa batarak yapalım ve gelelim. Evet, son yuvaya kadar yaptık. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane yuvamız oldu. Bize on altı tane lazım. Bunun için de yine üç zincir çekiyoruz. Hemen şu yapmış olduğumuz yuvanın içine batıyoruz. Şimdi tekrardan yine aynı şekilde seyrek seyrek üç zincir çekeceğiz. Aynı işlemi bir kez daha yapacağız ama bu sefer şu görmüş olduğumuz yuvaların içine üç zincir çekiyoruz. Ee, burada zincirlerimiz seyrek olsun. Eli sıkı olan arkadaşlar dört zincir çekebilir. Bu sırayı yaparak göstermek istiyorum.
Bir önceki sıranın aynısı. Ee, öncekinde çubukların arasına batıyorduk. Burada da mevcut olan zincirlerimize batıyoruz. Burada e, hafif bir marullanma oluşabilir. Sorun yok. E, normal böyle olması. Şimdi tekrardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş dedik ve on altıncıyı da bu şekilde battık. Hemen şu yanındaki direğe batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Ve ipimizi burada keselim. İpimi ben yine hemen şu yanındaki yuvadan bakın şöyle takıp bir düğüm atıyorum. Bir sonraki sırada üzerine örülecek. Şimdi motifimizin şu sırasına geçmiş olacağız. Şurayı yapacağız sizlerle birlikte. Diğer ipimi alıyorum. Daha önceki videolarımda da söylerim genelde. Ee, böyle koparınca bu koparma kısmından başlamam. Ben genelde şöyle düz bir noktadan başlarım. Herhangi bir nokta ama düz bir noktadan. İpimi alıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ilk başlangıçta, hatta dört de olabilir. Üzerine aldım. bir, iki dedim, tuttum. Üzerine aldım. Yine aynı yuvaya bir, bir, iki dedim, tuttum. Şunu şöyle çekelim. Evet. Yine üzerine aldım. bir, iki dedim. Bakın tığımda dört tane ilmek var. Hepsini bir seferde çektim. Daha sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Üzerine aldım. Hemen yanındakine, yanındaki yuvaya bir, iki dedim, tuttum. Üzerine aldım. bir, iki dedim, tuttum. Üzerine aldım. bir, iki. Aynı işlemi dört kez yapıyorum.
Bu sefer tığımda beş adet ilmek kaldı. Bu ilk seferde dört tane oluyor çünkü zincir olduğu için biri. Diğerlerinde bu şekilde beş adet ilmek olacak. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Üzerine aldım. Bir sonraki yuvaya geçtim. bir, iki dedim tuttum. bir, iki dedim tuttum. Üzerine aldım. bir, iki dedim tuttum. Tekrardan evet, aynı işlemi bakın dört kere yaptım. Tığımda beş tane ilmek var. Bunu topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dedim. Üzerine aldım ve bir sonrakine geçtim. Şimdi arkadaşlar bunu e, bu şekilde yapalım. Sıramızın sonuna kadar, yani şu görmüş olduğunuz üçgenlerden on altı adet olması gerekiyor. Bu şekilde bitirelim. Sıra sonuna kadar kapatmayı göstereceğim yine. Evet arkadaşlar, on altı adet yaptık. Son olarak yine zincirimi çektim. Bakın şu ilk başlamış olduğum motifin şuraya şu şekilde yine kaydırma tekniğiyle kapatmış oldum. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Yine ip saklama tekniğini aynı şekilde şöyle yapıyorum. Buraya şöyle göstereyim. Şunu kapattım diyelim. Bu kısma motifteki şu köşe kısmı örüyorum. İp de altında kalmış oluyor ve böylece de gözükmemiş oluyor. Şimdi şunlardan, yani şöyle bir, iki, üç bu şekilde on altı adet yuvamız olmuş olacak motifimiz bitip bu hale geldiğinde. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer rengimize geçelim. Ben bu sefer e, bu koparmış olduğum yerden başlamak istiyorum. Çünkü motifimize buradan başlayacağız. Yani şu köşe noktadan başlamış olacağız. Şu şekilde yine ipimi sabitledim. beş adet zincir çektim. Evet. Bu sefer tığımın üzerine iki sefer doluyorum. Aynı yuvaya battım. Bakın bir, iki ve üç seferde çıktım. iki sefer doladım.
bir, iki ve üç. Tabii e, burada biraz tığımızı kaldıra kaldıra, hani böyle küçük kısa kısa tutmadan bir, iki ve üç. Bakın düğümün de üzerine örmüş oldum. Böylece düğümlü kısım altta kalmış oldu. bir, iki ve üç. Kaç taneydi? iki, dört, altı, yedi tane. Şu zincir, ilk çektiğimiz zincir bizim ilk trabzanımız olarak geçerli oluyor. iki, dört, altı, bir tane daha yapıyorum. Evet, burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı şekilde bir, iki ve üç. Tığıma iki kez doluyorum. bir, iki ve üç. iki kez doladım. bir, iki ve üç. Aynı işlemi buraya da yedi kez yapalım. Gelelim. Evet. Bakın yedi bir tarafa yaptım. dört tane zincir çektim. Aynı şekilde yedi tane trabzan da bu tarafa yaptım. Şimdi hemen yanındaki şu görmüş olduğunuz yuvaya şöyle bunu sabitliyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir sonraki yuvaya bakın şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir sonraki yuvaya şöyle batmış oldum. Daha sonra tığımın üzerine iki adet aldım, doladım. Hemen yanındaki yuvaya geçtim. bir, iki ve üç kez de çıktım. iki kez doladım. bir, iki, üç. Burayı yedi adet olana kadar yapalım. Evet, bu yedinci. dört zincir çekiyorum. Yine üzerine iki doladım. Şimdi de diğer kısmını yapacağız.
Sonuncu. Evet. Yine bakın şuradaki görmüş olduğunuz yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındaki yuvaya iki tane doluyorum tığıma. Bir sonraki yuvaya bir, iki ve üç. Evet, görmüş olduğunuz gibi motifimizin iki köşesini yapmış olduk. Üçüncüye geçtik. Burayı da yine aynı, buradaki işlemin aynısını yapıyoruz. Şurayı da yine aynı yapıp son köşeyi de dönüyoruz. Kapanışın nasıl olacağını göstereceğim size. Yapalım gelelim. Evet, motifimiz bitti. Bakın ben her köşeyi de size göstermiş olduğum gibi yaptım. Şimdi e, yine burada son olarak altı tane zincir çekiyorduk ya, birinciyi, ikinciyi yaptım. Şuraya ekledim ve ilk başlangıçtaki yapmış olduğumuz köşenin, hani şu zincir çekmiştik ya beş adet, onun en tepesine bakın şuraya battım ve kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi kesiyorum. Bu ipi de şöyle çıkardıktan sonra tığımı bir sonraki, bakın bir sonraki trabzanın tepesinden tersten taktım. İpimi içeri aldım ve bunu burada güzel sabitleyip güzel bir şekilde sağlamlaştırıyoruz. Onu artık e, yapabiliriz. Bakın şöyle küçük bir el ütüsüyle bile ne kadar düzgün duruyor. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah e, beğenirsiniz. E, umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Güzel, bol örgülü günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.